Bakanımız Sayın Mehmet Muş'u kürsüye teşriflerini arz ediyorum. Buyurunuz Sayın Bakanım. Hoş geldiniz.
Değerli misafirler, küresel ekonomide birçok problemin aynı anda yaşandığı bir dönem içerisindeyiz. Dünya tarihinde ilk defa pandemi sebebiyle bu çapta bir kriz yaşanmış ve hala bu krizin etkileri tam olarak geçmemiştir. Rusya-Ukrayna savaşı da küresel emtia fiyatlarını, ekonomi ve ticaret politikalarını temelden sarsmaya devam etmektedir. Bildiğiniz gibi küresel ekonomide geçtiğimiz yıldan beri devam eden yüksek enflasyonun yanına artık birçok ülkede etkisini göstermeye başlayan resesyon ihtimali de eklenmiştir. Nitekim Dünya Bankası'nın on beş Eylül'de yayımladığı raporda küresel enflasyonla mücadele için uygulanacak sert politikaların önümüzdeki yıl bin dokuz yüz seksenlerdekine benzer ölçüde bir küresel durgunluk ihtimalini güçlendirdiği belirtilmektedir. Artan borçlanma maliyetleri, küresel ekonomide yüksek borç oranlarına sahip birçok şirket ve ülke için ciddi riskler oluşturmaya başlamıştır. Nitekim değerli Hazirun, kamu borçlarının milli geliri oranı iki bin yirmi iki yılı, yılı <clears throat> ilk çeyreğinde ülkemizde yüzde kırk iki virgül üç iken Avro bölgesinde yüzde doksan beş virgül altıya ulaşmış durumdadır. I M F'nin geçtiğimiz ay yayımladığı raporda dikkat çektiği şekilde borç oranı yaklaşık yüzde yüz doksana ulaşan Yunanistan gibi ülkelerin önümüzdeki dönemde ciddi sorunlar yaşaması muhtemeldir. Farklı kuruluşların raporlarında birçok A B ülkesi için özellikle yükselen enerji fiyatları ve muhtemel doğalgaz kıtlığı nedeniyle yıl sonunda resesyon ihtimalinin güçlendiği belirtilirken I M F Başkanı sert geçecek bir kışın Avrupa'da toplumsal huzursuzluklara yol açabileceği uyarısında bulunmuştur. Ekonomide böylesine ciddi sorunların var olduğu bir ortamda dünyanın farklı coğrafyalarında tırmanan gerilimler çözüm için işbirliği yapmayı güçleştirmekte ve sorunları körüklemektedir. Türkiye olarak barış odaklı dış politika ilkemiz doğrultusunda uluslararası dayanışmaya katkı sağlayan her adımı dün olduğu gibi bugün de desteklemeye devam edeceğiz. Nitekim Karadeniz'in öte kıyısında yaşanan savaşın bir an önce sona ermesi ve başta gıda ve enerji güvenliği olmak üzere küresel ekonomiye etkilerini en aza indirmek için iki aydır başarıyla yürütülen İstanbul Mutabakatı gibi çözümler olası bir gıda krizinin önüne geçmiştir.
Zira tahıl koridoru piyasaları sakinleştirmeye ve gıda enflasyonunu sınırlamaya yardımcı olmaktadır. Değerli Hazirun, küresel tedarik zincirlerinin hala toparlanamadığı, siyasi gerilimler ve savaşların da etkisiyle küresel enflasyonun zirveye çıktığı ve gelişmiş ekonomilerin resesyon sinyalleri verdiği böylesi bir ortamda Türkiye ekonomisi güçlü büyüme performansını sürdürmektedir. Nitekim iki bin yirmi bir yılında yüzde on bir virgül dört ile son elli yılın en yüksek büyüme hızına ulaşan Türkiye ekonomisi son olarak iki bin yirmi iki yılının ikinci çeyreğinde de yüzde yedi virgül altı gibi başarılı bir büyüme oranını kaydetmeyi başarmıştır. Bu dönemde gayri safi yurt içi hasıla artışımızın yarısından fazlası mal ve hizmet ihracatımızdan gelmiştir. Dolayısıyla ekonomimiz küresel ortamdaki tüm zorluklara rağmen dengeli ve sürdürülebilir ilerleyişini sürdürmektedir. Uluslararası kuruluşlar tarafından da bu yöndeki performansımız teyit edilmekte olup O E C D daha geçtiğimiz hafta yayımladığı ekonomik görünüm raporunda ülkemiz için iki bin yirmi iki büyüme tahminini yüzde üç virgül yediden yüzde beş virgül dörde yükseltmiştir. Değerli katılımcılar, Türkiye ihracatta iki bin yirmi bir yılında yakaladığı başarıyı iki bin yirmi iki yılının ilk dokuz ayında da sürdürmüştür. Geride bıraktığımız Eylül ayında ihracatımız geçtiğimiz yılın aynı ayına göre yüzde dokuz virgül iki artışla yirmi iki virgül altı milyar dolar olmuştur. Şunu memnuniyetle ifade etmek isterim ki bu rakam ulaştığımız en yüksek Eylül ayı ihracat rakamıdır. Böylelikle iki bin yirmi iki yılının ilk dokuz ayının tamamında aylık olarak en yüksek ihracat rakamlarına ulaşmış bulunuyoruz. iki bin yirmi iki Ocak iki bin yirmi iki yılı Ocak-Eylül dönemi ihracatımız ise geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre yüzde on yedi artış ile yüz seksen sekiz virgül iki milyar dolar seviyesine çıkarak oldukça güçlü bir performans göstermiştir. Eylül ayında dış ticaret hacmimiz geçtiğimiz yıla göre yüzde yirmi altı oranında artışla elli beş virgül altı milyar dolara ulaşmıştır. Enerji ve emtia fiyatlarında yaşanan sert artışın etkisiyle ithalatımız otuz üç milyar dolar olmuştur. Ocak-Eylül dönemi ithalatımızın yaklaşık üçte biri enerji ithalatından kaynaklanmaktadır. Öte yandan son dönemde altın ithalatında yaşanan yükseliş de ithalatımızda yaşanan artışta etkili olmaya başlamıştır.
Söz konusu artış Ocak-Eylül döneminde de devam etmiş olup toplam altın ithalatı bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde yüz elli artarak on iki virgül bir milyar dolara ulaşmış durumdadır. Nitekim Eylül ayında altın ve enerji hariç tutulduğunda ihracatın ithalatı karşılama oranı yüzde yüzün üzerine çıkmaktadır.